Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pembe maske ile karşınızdayım. Cildin geç kalmasını sağlıyor. Erken yaşlanma ve kırışıklıklardan cildi korur. Eğer bu maskeyi düzenli yaparsanız gözenekli görünümü ve koyu lekeleri azaltıp kusursuz bir cilde sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Maskemizin ana malzemesi kırmızı pancar arkadaşlar. Rengini pancardan alıyor. Özellikle koyu lekeleri olanlar, cildini daha kusursuz ve genç hale getirmek isteyenler, elli yaşında olup otuz otuz beş gibi gözükmek isteyenler bu maskeyi hemen yapmalılar. Çok basit, beş dakikada hazırlayabilirsiniz. Yarım pancarın kabuklarını soydum ve dilimledim. Onu robotuma aktarıyorum. Eğer sizde robot yoksa, e, rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve üzerine bir yemek kaşığı da gül suyu ekliyorum ve hepsini robottan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, robottan geçirdim ve hemen onu süzgeçten geçirip suyunu çıkarıyorum. Başka bir kabıma iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum arkadaşlar ve üzerine de çıkardığımız pancar suyundan bir yemek kaşığı ekliyorum. Bu ikisini homojen kıvamına gelene kadar iyice karıştırıyorum. Pancar suyum biraz fazla geldiği için ben bir kaşık daha yoğurt ekliyorum ve tekrar hepsini karıştırıyorum. Bu ikisini bile kullanabilirsiniz ama, e, ben eklemeler yapıyorum. Eğer sizde yağlardan yoksa eklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. üç damla jojoba yağı ekliyorum. Ve bir çay kaşığı da tatlı badem yağı ekliyorum ve hepsini karıştırıyorum.
Hepsi birbirine karıştıktan sonra temiz cildimize artık uygulayabiliriz. Bir fırça yardımıyla tüm yüzümüze, boyun da dahil sürebilirsiniz. En fazla on beş dakika bekletip ardından yıkayabilirsiniz. Eğer maskeniz çok sıvı, akışkan olursa ona pirinç unu ekleyerek daha kıvam almasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Haftada üç gün uygulayabilirsiniz. Bu maskeyle doğal leke giderici, doğal botoks yapmış olacaksınız arkadaşlar. üç kere uyguladıktan sonra bile cildiniz gözle görülür şekilde yenilenecek. Cildiniz bebek gibi olacak arkadaşlar. Tekrar yeni tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.